Merhaba. Bugün edebiyatımızın gerçekten zirve eserlerinden birine, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuruna yakından bakacağız. Elimizdeki bazı bölümler üzerinden ilerleyeceğiz ve amacımız bu parçalarla Tanpınar'ın o zengin, katmanlı dünyasına birlikte bir yolculuk yapmak aslında.
Evet, harika bir seçim.
Tanpınar'ı sadece romancı olarak düşünmemek lazım tabii. Yani şair, denemeci, edebiyat tarihçisi, çok yönlü bir entelektüel. Hani Paul Valéry'nin bir sözü vardır, fikirlerin adeta meyvenin içindeki besleyici gıda gibi esere yedirilmesi gerektiğini söyler. İşte Tanpınar'da bunu çok iyi görüyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Fikirler öyle organik ki, yani karakterlerin ruh hallerine, İstanbul manzaralarına, olay örgüsüne o kadar doğal bir şekilde siniyor ki, okurken hem hikayeyi takip ediyorsunuz hem de farkında olmadan derin düşüncelere dalıyorsunuz.
İşte tam da bu.
Bugünkü sohbetimizin hedefi de bu zaten. Bu bölümler bize romanın atmosferini, karakterler arasındaki o incelikli, bazen de gerilimli bağları ve tabii Tanpınar'ın hayata, belleğe, topluma, tarihe dair o derin sorgulamalarını gösterecek.
Güzellik meselesi var bir de.
Evet, Tanpınar için güzellik çok merkezde duran bir kavram. Adeta güzellik kainatın altın anahtarıdır der gibi yazar. İşte bu parçalarda o anahtarı nasıl kullandığına, hayatın o karmaşası içinde güzelliği ve anlamı nasıl aradığına biraz daha yakından bakacağız.
O zaman Mümtaz'la başlayalım isterseniz, ana karakterimiz. Bölümlere bakınca Mümtaz'ın şu sıralar epey meşgul ve endişeli olduğunu görüyoruz.
Evet, gündemi yoğun.
Bir yandan çok yakın dostu İhsan ağır hasta, diğer yandan İhsan'ın kızı Sabiha için acilen bir hasta bakıcı bulması gerekiyor. Eşi Macide'nin durumu zaten hassas. Bütün bunların üstüne bir de yıllardır baş ağrıtan o tuhaf kiracı meselesi var.
Hı hı.
Bu koşturmacanın ortasında aklından geçen bir düşünce de ilginç geldi bana. Şark oturup beklemenin yeridir. Sanki bir tür, nasıl desem, eylemsizlik, bir sıkışmışlık hissi var bu sözde, değil mi?
Kesinlikle var. Mümtaz'ın iç dünyası zaten hep böyle gelgitlerle dolu. Kendi kendine sorduğu sorular onun derinliğini gösteriyor bence. Mesela şu sevgi ve alışkanlık üzerine kafa yorması. Acaba hep alışkanlık mı, hep yanımızdakileri mi seviyoruz diyor. Bu tür sorgulamalar karakteri çok boyutlu kılıyor.
Evet, çok insani.
Hasta bakıcı bulma ya da o kiracıyla başa çıkma gibi gündelik dertler ise sadece kişisel sıkıntılar değil aslında. Sanki Tanpınar'ın çizdiği dönemin genel havasıyla da ilgili. Bir şeylerin yolunda gitmemesi, arananın bulunamaması, bir tür toplumsal işleyiş bozukluğu ya da verimsizlik hissi.
Bunlar daha büyük bir resmin parçaları gibi duruyor.
O kiracı meselesi gerçekten de roman içinde küçük bir roman gibi adeta. Yıllarca kirayı ödememiş, ortada görünmemiş bir adam birdenbire neden bilinmez ev sahiplerinin ayağına çağırıyor.
Evet, çok tuhaf bir durum.
İhsan'ın annesi Sabire Hanım'ın kirayı almaya gitme süreci de ayrı bir seremoni. Üsküdar'dan Arife Hanım'ın gelmesi bekleniyor, ziyaret erteleniyor, Sabire Hanım iyice gerilince yola düşüyorlar.
O ritüel yani.
Aynen. Kiracının klişe bahaneleri de hazır, hemen o siyah gözlüğünü takıp piyasanın kötülüğünden yakınıyor, ticarete atıldığına pişman olduğunu falan söylüyor. Ama Sabire Hanım'ın o kendine has, biraz huysuz tavrı sonunda işe yarıyor. Parayı alıp dönüşte torunlarına hediyeler alıyor bir de.
İşte bu kiracı hikayesi bize çok şey fısıldıyor aslında. Hani elde koca konaktan orası kaldı deniyor ya, bu geçmişteki bir zenginliğin yitirildiğini, bir dönüşümü ima ediyor. Eski İstanbul yaşantısının izleri bunlar.
Evet, o kaybolan dünya.
Aynı zamanda mülkiyet ilişkileri, pazarlık kültürü ve tabii aile içi dinamikler hakkında da ipuçları veriyor. İhsan ve Mümtaz'ın bu durumu biraz da alayla ihtiyar kadının biricik eğlencesi olarak görmesi mesela. Olaya nasıl dışarıdan baktıklarını gösteriyor.
Hı hı.
Kiracının o yıllarca süren sessizliğiyle ev sahiplerini aniden çağırması arasındaki tezatlık da ilginç. Belki dönemin belirsizliklerini, insanların içten içe yaptığı hesapları düşündürüyor. Tanpınar burada sıradan görünen bir olay üzerinden toplumsal bir dokuyu hissettiriyor bize.
Karakterler demişken, Sabiha ve annesi Macide'nin durumu da insanın içine işliyor gerçekten. Babası İhsan hasta olduğu için Sabiha çok durgun. En sevdiği adeta onunla özdeşleşmiş kırmızı kurdelesini bile takmak istemiyor.
O kurdele çok sembolik.
Evet, babam iyileşince süslenirim, diyor. Bu kırmızı kurdele onun için sıradan bir aksesuar değil, bir tür kişisel sembol, bir müessese haline gelmiş adeta. Sevdiği insanlar hatta eşyalara bile bu kurdeleden parçalar veriyor, bir sevgi nişanesi gibi dağıtıyor.
Aslında bu kurdelenin ve Sabiha'nın durumunun arkasına çok daha derin, yani trajik bir aile öyküsü var. Sabiha, ailenin daha önce yaşadığı büyük bir travmadan, Macide'nin ilk kızının ölümünden sonra doğmuş.
Evet, o korkunç olay.
Macide o dönemde yaşadığı acıyla neredeyse aklını yitirme noktasına gelmiş, yarı deli sanılıyormuş. Sabiha'nın doğumu bir nevi Macide'yi hayata bağlamış ama tam bir iyileşme de olmamış, ara sıra krizler geçiriyormuş. İşte bu durum travmanın kuşaklar boyunca sürebilen etkisini, belleğin nasıl hem kurtarıcı hem de yaralayıcı olabildiğini gösteriyor.
Çok katmanlı bir durum gerçekten.
Nasıl iç içe geçmiş? O kırmızı kurdele belki de bu hassas dengeyi zorlukla kazanılmış ama her an kaybolabilecek bir neşeyi temsil ediyor.
Mümtaz'ın İstanbul sokaklarındaki yürüyüşleri de romanın atmosferini solumak açısından çok önemli. Hasta bakıcı ararken adeta şehrin ruh halini de gözlemliyor. Bir yanda yoksunluk içinde neşeyle Aç kapıyı bezirganbaşı oynayan çocuklar görüyor ve onlar için zavallı çocuklar bir barut fıçısının üzerinde oynuyorlardı diye düşünüyor.
O tespit müthiş.
Diğer yanda yıkılmaya yüz tutmuş konaklar, eski evler, insan çehresini andıran yapılar, sahaflar çarşısına, bit pazarına uğruyor. Bu gezinti sırasında karşılaştığı manzaralar oldukça etkileyici.
Evet, bu yürüyüşler Mümtaz için sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda bir içsel yolculuk adeta. Gördükleri onda bir dizi düşünce uyandırıyor. Çocukların oyunu ona geleneğin nasıl farkında olmadan devam ettiğini düşündürüyor. Yıkık konakların bulunduğu mahalle, Hekimoğlu Ali Paşa gibi geçmişin ihtişamıyla bugünkü çöküşü yan yana getiriyor.
O tezatlık çok belirgin.
Sahaflardaki o eski ve yeni, Doğu ve Batı kitaplarının kaotik birlikteliği, ona zihni bir hazımsızlığın eserleri gibi görülen garip bir halitayı, yani bir tür kültürel kafa karışıklığını düşündürüyor. Güvercinleri beslerken Tanrı'dan bir şey istememe konusundaki tereddüdü de ilginç. İnançla gündelik hayat arasına mesafe koyma çabası gibi.
Hı hı.
Ve tabii o tekerlekli tahta üzerinde sigara içerek ilerleyen engelli dilenciyle karşılaşması çok çarpıcı bir sahne. Onu bir kabusu, yarım doğmuş bir fikri andırıyordu diye tarif etmesi, şehrin sadece güzel değil, aynı zamanda tekinsiz, yaralı ve rahatsız edici yüzünü de gördüğünü ortaya koyuyor.
Mümtaz'ın bugünkü hassasiyetinin, o melankolisinin kökenleri de geçmişte yaşadığı büyük bir travmaya dayanıyor anladığımız kadarıyla. Şehrin işgali sırasında babasının ev sahibi Rum tarafından hasmı sanılarak öldürülmesi. O anın dehşeti, kaos.
Çok korkunç bir olay.
Babasının alelacele bahçeye gömülmesi, bu sahneyi hiç unutamıyor. Sonrasındaki zorlu kaçış yolculuğu, bir handa geçirdikleri gece, orada duyduğu endişe verici konuşmalar. Hani çok katı, çok zalim ve anlaşılmaz yapan kelimeler diyor ya. Ve o köklerinden koparılmışlık hissi, bunlar derin izler bırakmış.
Kesinlikle kalıcı izler metinlerde geçiyor zaten. Tesirleri daima taze kalacak bir yaşta yaşamıştı ve hala rüyalarında o günleri yaşıyor gibi ifadeler var. Özellikle rüyalarında babasının sürekli o billur petrol lambasını yakmaya çalışması motifi çok anlamlı. Belki bir aydınlık arayışı, belki geçmişi anlama çabası, kim bilir.
Evet, o lamba imgesi.
Bu kişisel tarih, onun bugünkü dünyaya bakışına, sanata ve düşünceye olan eğilimini, belki de sürekli bir sığınak, bir huzur arayışını derinden etkilemiş. Çocuklukta yaşanan bu kırılma, onun varoluşunu şekillendiren temel bir deneyim olmuş. Bu travma, onun dünyaya karşı duyarlılığını bilerken aynı zamanda onu daha kırılgan yapmış olabilir.
O kaçış yolculuğunda bir ilginç an daha var sanki. Yolda karşılaştıkları genç bir köylü kızı yorgunluktan ve korkudan bitap düşmüş halde Mümtaz'a sarılıyor.
Mümtaz o an hissettiklerini garip, çift manalı ve vücutlu bir şey olarak tanımlıyor ve bunu ilk aşk tecrübesinin o karışık hatırası olarak anımsıyor.
Evet, o karşılaşma.
Kız ayrılırken yüzündeki eski bir bıçak yarasının güneş ışığında parlaması da unutamadığı bir detay.
Bu an psikolojik olarak o kadar yüklü ki, çok küçük yaşta büyük bir travmanın ve kaosun ortasında yaşanan, yani masumiyetle cinselliğin, şefkatle şiddetin, korkuyla yakınlığın iç içe geçtiği son derece karmaşık bir deneyim. Tanpınar'ın azap sarılı haz olarak tarif ettiği bu duygu, Mümtaz'ın ileriki yaşantısında ilişkilere, yakınlığa bakışını nasıl etkilemiş olabilir acaba?
Çok düşündürücü bir soru.
Bu anı, yani şiddetin ve şefkatin o beklenmedik birlikteliği, belki de onun huzur arayışındaki o tedirgin, hep bir eksiklik hissi taşıyan yapısını anlamamıza yardımcı olabilir.
Travma sonrası bir süre Antalya'da kalıyor Mümtaz. Orada yeni arkadaşlıklar kuruyor, mermerliği, cevizlikleri keşfediyor. Özellikle Bey Dağları'nda gün batımını izlerken hissettikleri çok güçlü. Tabiatın bize her taraftan dediği saatti diyor.
Doğayla bir bağ kurma çabası var orada.
Evet ama doğanın bu muazzam güzelliği karşısında bile bir içe kapanma eğilimi de var, kendi üstüne kapanırdı diyor. Sonra İstanbul'a geliyor, büyük şehre uyum sağlamakta zorlanıyor ama kuzeni İhsan'ın evindeki kütüphane ona bir sığınak oluyor.
Antalya dönemi, travmanın gölgesinde bile güzelliği fark etme, doğada bir tür teselli bulma imkanını gösteriyor. Ama dediğiniz gibi aynı zamanda o içe kapanma hali belki de tam bir yüzleşmeden kaçınması anlamına da geliyor. İstanbul'a dönüş ve İhsan'ın kütüphanesi ise onun için bir dönüm noktası. Kütüphane hem dış dünyanın karmaşasından bir kaçış hem de entelektüel bir uyanışın başlangıcı oluyor.
İhsan'ın rolü çok kritik orada.
Kesinlikle. İhsan'ın rolü burada çok önemli. Mümtaz'ı fark ettirmeden yönlendiriyor. Onu divan şiiriyle, tarihle ama aynı zamanda Baudelaire gibi Batı edebiyatının önemli isimleriyle tanıştırıyor. Hatta Mümtaz hastayken İhsan'ın ona Baudelaire'in Kötülük Çiçeklerinden şiirler okuması, aralarındaki o derin entelektüel ve manevi bağı gösteren çok güzel bir an bence.
Çok dokunaklı bir sahne. Ve tabii Nuran, Mümtaz'ın hayatının merkezindeki kadın figürü. Onu daha çok Mümtaz'ın anıları, düşünceleri ve etraflarındaki sosyal çevre üzerinden tanıyoruz sanki. İclal, Muazzez gibi arkadaşları.
Evet, o çevre.
Nuran'ın eski eşi Fahir ve onun metresi Ema ile yaşanan o garip karşılaşma, Nuran'ın kızı Fatma'nın çocukça kıskançlıkları, Bir de aralarında yaptıkları, insanları sınıflandırdıkları o ironik yamyamlar, katiller, telaşlı katiller, müntehirler şakası var. Ve tabii ki sonradan bu çevreye dahil olan tekinsiz karakter Suat.
Bu sosyal çevre, dönemin İstanbul'undaki aydın kesimin, belki biraz da bohem hayatın bir yansıması gibi duruyor. Ama yüzeydeki sohbetlerin altında hep bir şeyler var. Kırık ilişkiler, gizli rekabetler, kıskançlıklar, söylenmemiş gerilimler.
Hissediliyor o gerilim.
Mümtaz'ın Nuran'a karşı hisleri de tek boyutlu değil, oldukça çalkantılı, bir yığın Nuran daha vardı diyor mesela. Onu farklı ruh halleri içinde algılıyor. Nuran da basit bir aşk objesi değil kesinlikle. Kendi geçmişi var, Fahir'le ilişkisi, kızı Fatma için duyduğu sorumluluk ve endişe, kendi içsel gelgitleri, bütün bunlar onu karmaşık ve gerçek bir karakter yapıyor.
Evet, Tanpınar burada ilişkilerin ne kadar girift, kırılgan ve çok katmanlı olabileceğini çok iyi gösteriyor.
Aynen öyle.
Bu ilişkiler ağının ve dönemin ruh halinin önemli bir parçası da musiki sanırım. Özellikle Alaturka musiki, Nuran, İclal ve Nuran'ın dayısı Tevfik Bey aracılığıyla sık sık karşımıza çıkıyor. Mahur beste ve onunla ilişkilendirilen o uğursuzluk inanışı.
Evet, Mahur Beste.
Seyit Nuh'un Nühüft makamındaki bestesi, Dede Efendi'nin Acem Aşiran Yürük Semaisi, Itri'nin Nevakarı, Mevlevi ayinlerinden Ferah Feza. Bu gibi spesifik eserlerin adları geçiyor. Emin Bey'in ne üflediği, Tevfik Bey'in şarkı söylediği meclislerin tasvirleri de çok canlı.
Musiki romanda sadece bir dekor unsuru değil, çok daha derin bir işleve sahip bence. Kültürel hafızanın, kolektif duyguların ve kimlik arayışının bir taşıyıcısı adeta. Hani Yahya Kemal'in o meşhur sözünü hatırlatıyor. Bizim romanımız şarkılarımızdır. Mümtaz'ın bu musikiyle kurduğu bağ, onun geçmişle, gelenekle ve kendi kökleriyle olan ilişkisini yansıtıyor.
İhsan'ın bu konudaki görüşleri de önemli değil mi? O denge arayışı.
Evet, İhsan'ın bu konudaki dengeli görüşleri de önemli. Hem kendimize mahsus şartlarımıza uygun yeni bir hayat kurmaya çalışacağız diyerek yeniliğe açık kapı bırakıyor. Hem de maziyle bağlarımızı kesmek, garba kendimizi kapatmak asla diyerek kökleri reddetmemek gerektiğini vurguluyor. Bu çok kritik bir nokta.
Kesinlikle.
Musikiye verilen farklı tepkiler de karakterlerin ayrıştığı bir nokta oluyor. Mesela Suat'ın dinlediklerinden tatmin olmayıp aradığımı bulamadım demesi, onun o mutlakiyetçi ve belki de yıkıcı arayışını gösteriyor. İhsan'ın bunu yorumlaması da dikkat çekici.
Suat demişken, gerçekten de romanın en rahatsız edici, huzursuz karakterlerinden biri. O garip davranışları, geçirdiği hastalık, verem sanatoryumunda kalmış olması, etrafına yaydığı negatif enerji,
Evet, çok karanlık bir figür.
özellikle İhsan'la yaptığı o felsefi tartışma çok çarpıcı.
Istırap, inanç, akıl, özgür irade, hayatın anlamı gibi temel meseleler üzerine konuşuyorlar. İhsan, acıyı hayatın bir parçası olarak kabullenmekten, ıstırap günlük ekmeğimizdir bahsederken, Suat daha çok aklı ve bireysel iradeyi, belki de bir tür nihilizm savunuyor sanki.
Tam bir zıtlık var aralarında.
İhsan'ın Suat'a söylediği o ağır söz, sen kendi hayatını yaşamıyorsun artık, korkunç zalim bir ölümü taşıyorsun. Çok etkileyici. Ve sonunda Suat'ın gidişi, daha sonra anladığımız intiharı.
Suat romanda varoluşsal bir çıkmazın, entelektüel bir kibrin ve hayattan kopuk, yıkıcı bir düşünce biçiminin temsilcisi olarak görülebilir. Çok net. İhsan'ın ona yaptığın tersine çevrilmiş bir teolojidir demesi de bunu destekliyor aslında. Suat adeta olumsuzlanmış bir kutsallık arayışında gibi.
İlginç bir yorum.
İhsan ise tam tersine sorumluluğu, acıyı anlamlandırmayı, kültürel ve milli kimlikte bir dayanak bulmayı savunuyor. Ben Türkiye'yim, Türkiye benim adresem, ölçüm ve realitemdir diyor.
Suat'ın bu trajik sonu, Mümtaz'ın sürekli aradığı, özlediği ama bir türlü tam olarak sahip olamadığı o huzur kavramıyla acı bir tezat oluşturuyor. Suat, huzursuzluğun ta kendisi gibi romanda.
Bütün bu kişisel dramların, aşkların, felsefi arayışların yaşandığı zeminde ise giderek belirginleşen bir tehdit var. Yaklaşan savaşın gölgesi.
İkinci Dünya Savaşı kastediliyor elbette. O tuhaf kiracının telefonda gizli gizli konuşurken harp olacaktı demesi ve stokçuluk yaptığının anlaşılması.
Evet, o detay önemli.
Mümtaz'ın bu habere ilk tepkisi, hayır, korkmuyordu. Çarşı pazardaki sessiz hazırlanış gözlemleri, arkadaşlarıyla savaşın kaçınılmazlığı üzerine yaptıkları sohbetler, artık geçen harp gibi kazaen çıkmayacak, Sabih karakterinin sürekli siyasi durum analizleri yapması ve en sonunda Mümtaz'a gelen o celp kağıdı. Savaş adım adım yaklaşıyor.
Evet, bu yaklaşan savaş tehdidi romanın bu kesitlerindeki genel atmosfere bir ağırlık, bir kasvet katıyor. Çok belirgin bu. Karakterlerin bireysel hayatları, aşkları, kaygıları, entelektüel arayışları hepsi bu büyük tarihsel felaketin gölgesinde yaşanıyor.
Her şey iç içe geçiyor.
Aynen. Bu durum hem toplumsal düzeydeki bir çöküş ihtimaline hem de bireysel huzur arayışının ne kadar kırılgan ve pamuk ipliğine bağlı olduğunu daha da belirgin hale getiriyor. Tarihsel ve kişisel kaderler iç içe geçiyor. Özellikle romanın sonlarına doğru Suat'ın intihar haberinin hemen ardından Mümtaz'ın radyoda savaşın başladığını duyması. Kişisel trajedilerle toplumsal felaketlerin nasıl aynı anda yaşanabildiğini çok vurucu bir şekilde gösteriyor bence.
Gerçekten öyle. Tanpınar'ın huzurundan seçtiğimiz bu kesitler üzerinden yaptığımız sohbet, romanın ne kadar zengin katmanlara sahip olduğunu bir kez daha gösterdi bize.
Bireysel sıkıntılar, aşklar, travmalar, incelikli toplumsal gözlemler, derin felsefi sorgulamalar, belleğin ve musikinin gücü ve tüm bunların üzerinde dolaşan büyük bir tarihsel tehdit. Hepsi bir arada.
Tanpınar bize güzellik ve çirkinliğin, umut ve karamsarlığın, geçmişin mirası ve geleceğin belirsizliğinin ortasında bir sığınak, bir denge, bir huzur arayan karakterler sunuyor. Bu karakterler hem çok kişisel dertlerle boğuşuyorlar, hem de çağlarının getirdiği büyük tarihsel ve toplumsal sorunlarla yüzleşiyorlar. Yani hem içsel hem dışsal bir mücadele var.
Evet.
Belki de bu parçalarda keşfettiğimiz o hafıza kırıntıları, musikinin ruhumuza dokunan tınıları, ilişkilerin karmaşıklığı ve o varoluşsal sancılar, bugünün dünyasında kendi içsel dinginliğimizi ararken bize de bir şeyler fısıldıyordur, ne dersiniz? Huzuru okumak belki de biraz da bu fısıltılara kulak vermek demek.